Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Evet, bugün farkındalıkla ilgili bir konuşma yapacağız. Çünkü iki soru var. Birbirine bağla, bağlamayı düşünüyorum ben. Birbirine zıt sorular bunlar çünkü.
Ya iki farklı insan üzerinden
Evet, farkındalık üzerine iki farklı soru. Birinde demiş ki farkındalığı alışkanlık haline getirmek için reçeteniz var mı? Hatta kendisi bir öneride de bulunmuş. Bir liste yapıp günün sonunda kontrol etmek olabilir mi? Gibi. Şimdi bu farkındalıkla dolu bir hayat yaşamak istiyor belli ki bu arkadaşımız.
ama reçete istiyor değil mi?
Diğeri de şöyle sormuş. Sürekli olarak farkındalık içinde olmak yorgunluk yaratmaz mı demiş. Kendimizi akışa bıraktığımız, yani farkında olmaya çalışmadığımız zamanlara da ihtiyacımız yok mu? Şimdi e, tabii biri farkındalığa çok ihtiyaçları, öteki de farkındalıktan <laughs> yorulmuş bir arkadaşa benziyor bir iki arkadaşımız. Sordukları sorulardan ya da benim edindiğim izlenim o. Şimdi farkında olmanın tek başına bir anlamı yok. Yani istediğin kadar istersen yirmi dört saat farkındalıkla yaşa ya da hiçbir şey fark etmeden yaşa. Eğer fark ettiğin şeyi hayatına geçirmiyorsan zaten hayatına bir değişiklik olmaz. Özellikle Nil'in Çekim Yasası kitabında aksiyon yasası diye altını çizdiği bir yasa vardır. Hani biz düşüncelerimizle, e, odaklanmamızla e, hayatımıza bir şeyleri çekeriz diye bilinir ya. Ama bunun için istediğimiz şeye doğru, odaklandığımız şeye doğru bir harekete geçmemiz lazım. Yani aksiyon almamız lazım. Burada da farkındalık tek başına bu anlamda bir şey ifade etmiyor. O nedenle bu iki soru da biraz farkındalığı anlamayan sorular gibi geldi bana. Çünkü ne çok farkında olmak yorgunluk yaratır ne de e, mucize yaratır. Farkındalığın kendisi yorucu değildir. Ama şöyle bir şeyse bu, e, durmadan farkında oluyorum ama hiçbir şey değiştirmiyorum hayatımda. E, workshop workshop dolaşırım, eğitim eğitim dolaşırım. Bağımlılık yaratır bu bende hatta. Her gittiğim eğitimden işte bir dolu farkındalıkla çıkarım. Ama hayatım eski hamam eski tastır, yani hiçbir şey değişmemiştir. Bu e, yorgunluk değil belki ama bezginlik yaratabilir sonunda. Şöyle bir noktaya getirebilir beni. Ya gidiyorum gidiyorum ama hani dünya kadar da şeyin farkındayım. Hayatımda da bir gram bir değişiklik olmadı. Yani bu demek ki doğru yolda değilim ben. Bırakabilirim peşini işin.
E, ayrıca farkındalığı sanki böyle zihnin muazzam bir çalışması e, ve bunun sonunda da yorulması gibi de algılamış belli ki bu soruyu soran arkadaşımız. Oysa farkındalık sadece olan bitene farklı bir açıdan bakabilmek. Hatta daha önceki programlarımızda bahsettiğimiz gibi anda kalabilmek de mümkün olan bir şey. Yani anın içinde olan biteni doğru değerlendiririz. Bunun bizdeki karşılığı nedir? Bir e, tezat, bir çelişki, bir çatışma yaşıyor muyuz kendi içimizde? Bunlardan yola çıkarak bir şeyin farkına varırız. Bu nedenle de böyle özel bir çaba e, gerektirmez bu. Zaten doğal olarak her zaman hayatı objektif algılayabildiğimiz ölçüde farkına varabileceğimiz birçok şey vardır. Evet, benim özetle bu iki soruya yaklaşımım böyle. Bu genel e, şeyimize uymadı, teamülümüze uymadı. Belki hani soruyu ben sordum, <laughs> cevabı kendim verdim ama bu konularda sen belki farklı düşünüyor olabilirsin. Ne diyorsun?
Ya farkındalık işi içi boşaldı. Farkındalık kavramının, tıpkı sevgi kavramının içinin boşalması gibi. Facebook'a bakıyorsun, Twitter'a bakıyorsun. Bugün herkes farkında. Herkes sevgi dolu. Ama e, en ufak bir e, kendisine uymayan düşünce geldiğinde ne küfürü kalıyor, ne hakareti kalıyor, ne aşağılaması kalıyor, ne yargılaması kalıyor. Yani hayata geçmemiş bir şey. Hani eğitimde bir arkadaş diyordu ya, yirmi yaşında ben farkındaydım, farkındaydım. Okumuş eski e, yazdıkları notları yirmi yaşındayken, şimdi kendisi otuz otuz altı yaşında.
Evet.
Aa, ben ne çok farkındaymışım o kadar genç yaşımda demiş. Sonra birdenbire bu mutluluğu birkaç saniye sürmüş, dank etmiş kafasına, otuz altı yaşında hala farkında.
Aynı farkındalıkla.
Aynı farkındalık ama hayatına uygulamamış. Farkındalık, farkındalık şuna benziyor. Her farkındalığı bir lokma yiyecek olarak düşünün. Hani kendinize katmaya çalışıyorsunuz. Her lokma bir farkındalık, her lokma bir farkındalık. Kendinize kattığınız zaman ne yapıyorsunuz? Kendinize mal etmek istiyorsunuz. Ama bu farkındalığı kendimize mal etmek için onu özümsememiz gerekiyor. Özümseyince hayata geçirmemiz önemli. Ne yapıyoruz? Bir türlü hayata geçiremiyoruz. Çıkmıyor yani bizden bu. Aksiyon çıkmıyor. O zaman ne oluyor? Ye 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 hiç çıkamama.
Kötü.
Evet, kabız oluyorsun değil mi? Kabız olduğun zaman da acı çekiyorsun.
Istırap çekiyorsun. Sancı çekiyorsun. O yüzden de bu arkadaş hani hep hayır hep farkındayım, yoruldum diyor.
Kabız mı diyorsun? <laughs>
Yoruldum diyor. Hani şey bir rahatlasam hep farkında olmak zorunda mıyım diyor ya.
Evet.
Rahatlama aslında çıkamamasından dolayı kaynaklanıyor. Bir çıksa rahatlayacak. Ve farkındalıkla yaşam bir görev değil. Zaten bilincin açık olması demek. Açık bilinçle yaşamak demek. Eğer teorik olarak yirmi dört saat her an zihnimiz açık olarak yaşamış olsaydık, yaratma potansiyelimiz, bir şeyleri gerçekleştirme potansiyelimiz inanılmaz sınırsız seviyeye erişirdi.
Üre, üretme.
Ama bin dört yüz kırk dakikamızın her gün e, valla ortalama insan birkaç saniye bile total, total olarak farkında olarak yaşamıyor. Robotik bir yaşam sürüyoruz.
Tabii yıllarca hiçbir şey fark etmeden yaşayan dünya kadar insan var yani.
Evet, ot gibi yani ya geçmişte yaşıyoruz ya gelecekte yaşıyoruz, an yok. Gerçekten her şeyi tekrar ede ede, tekrar ede, tekrar ede ede yaşıyoruz. Ondan sonra niye hayattan tat almıyoruz diyoruz. Hayatın tadını, rengini veren şey yaratıcılık. Ama tekrar, tekrara dayanan robotik bir yaşamda yaratıcılıktan bahsedemeyiz ki. O yüzden farkındalık da meditasyon gibi hani görev olduğu zaman o farkındalık olmuyor.
Evet.
yirmi yaşta otuz altıya kadar farkında farkında dolanıyorsun ortalıkta.
Yani farkındalıkta bir e, büyü, sihir olduğu düşüncesi e, esas olarak onu bir amaç haline getirebiliyor. Yani farkında olayım bir takım şeylerin, farkında olarak yaşayayım.
Evet.
Hatta belki burada yorucu diye kastettiği arkadaşın şöyle bir şey olabilir. Hani içinde bulunduğu, içinde bulunduğu durumun hani vehametinin farkına varıp bunu değiştirmeden yaşamak hakikaten daha sıkıntılı bir durum.
Kabız olma hali. <laughs> Yani özümseyip çıkarmamak, aksiyona geçirmemek olayı.
Evet. Örnek verecek olursak işte zaman zaman böyle yaygınca bu sorunu yaşadığı için çiftler özellikle veriyoruz daha anlaşılır olması için bu tür örnekleri. Mesela bitmiş bir ilişkiyi sürdüren bir insan düşün. Bunun çok farkında olmadan yaşarken bir gün e, bir nedenle işte ya da bir e, birilerinin geri bildirimleri falan bu durumunun farkına varıyor. Ya bu ilişki bitmiş hakikaten. Şimdi bu durumunu değiştirmeden yaşaması eskisinden daha yorucu bir şey.
Evet.
Bunu bilmeden e, katlandığı bir şeyken bu, farkına varmadan zaten kabullendiği bir şeyken şimdi artık katlanılması zor bir şey haline gelebilir. Yoruculuk belki bu anlamda doğru olabilir.
Evet, keşke farkında olmasaydım, en azından bile bile lades demezdim diyor.
Evet, evet. Şimdi değişmeyince evet.
Evet. Ee, farkındalık aslında şey, hani böyle bir anlar vardır. Farkındayım, farkında, aslında farkında, aha, hani aha diye bir keşfettiğimiz anlar vardır. Gerçek farkındalık anları onlar. Ama ne yapıyor? Gerçek farkındalık onu hayata, aksiyona geçirecek enerjiyi de beraberinde getiriyor.
Farkındayımla farkındalık arasındaki fark bu. Farkındayım da enerji yoktur. Farkındalıkta onu besleyen enerji vardır. O zaten o motivasyonu beraberinde getirir ve harekete geçmek doğal olarak olur, çabasızca olur. O yüzden yorulmazsın.
Bak bir başka örnek daha geldi aklıma, hemen onu vereyim. Diyelim ki bir adrese gidiyoruz. Bu hayatımızda bir amaca doğru ilerlemeye benzetilebilir. Ve dikkat etmediğimiz için yanlış bir yola girdik. O yol bizi e, gideceğimiz yere götürmeyecek.
Evet.
Farkına varmazsak bütün hayatımız boyunca ha bu ha vardık ha varacağız diye o yolda devam ederiz hayatımıza. Ama bir noktada farkına vardık ki doğru yolda değiliz.
Evet.
Şimdi farkına vardığımız şeyi hayata geçirmemek, farkına vardığımız halde yanlış yolda olduğumuzun aynı yolda yürüyüp gitmeye benziyor. Bu yorucu bir şey mi? Evet, yorucu bir şey. Hem farkındayım yanlış yolda <laughs> olduğumun hem de gidiyorum.
Evet.
Ama iyice uzaklaşıyorum.
A- artı hedefinden iyice uzaklaşıyorsun. Gittikçe uzaklaşıyorsun.
Aksiyona geçmek burada çok kolay bir şey. Yani yanlış yoldayım, dön, doğru yola gir.
U dönüşü.
Bu kadar basit aslında.
Evet.
Bunu yaptığımızda farkındalık yorucu olmadığı gibi keyifli bir şey de haline geliyor.
Evet. Yanlış yolda mı, doğru yolda mı olduğumu bilmek bile farkındalık gerektiriyor. Çünkü eğer yanlış yoldaysam ne kadar hızlı koşarsam koşayım asla evime varamam.
Asla hedefime ulaşamayacağım, evet. Evet, bu, bu da güzel, sevdiğim bir laf, evet.
<laughs> Evet.
İstersen bununla tamamlayalım.
Evet. Eve varmak için önce emin olmak, yüreğin yolu takip etmek.
Fark, evet. Doğru yolda olduğumuzdan emin olmamız gerekir. Evet, peki. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça olun.
Yay. <laughs>